TMMOB ve bağlı odalarımız yıllardır kentlerimizin ortak sorunlarının çözümü konusunda büyük çaba göstermekte, kent politikalarının ve uygulamaların rant odaklı olmaktan çıkartılarak şehrimiz sosyal adalet, sosyal gelişim, sosyal bütünleşme, tarihi ve kültürel mirasın korunması, zarar azaltma ve risk yönetimi gibi unsurlar gözetilerek yeniden yapılandırılması için çalışmaktadır. Sadece planlı, güvenli ve sağlıklı kentler için değil, aynı zamanda kent kimliğimizin ve ortak yaşam alanlarımızın korunması konusunda da mücadele etmektedir. Kentlerimize kimliğini veren yapıların koruma altına alınması, park, bahçe, meydan gibi ortak kullanım alanlarının bu özelliklerinin devam ettirilmesi için de önemli çalışmalar yürütmektedir. Ocak ayı meclis ile Ocak ayı meclisi ile gündemimize düşen ve sadece Ereğli halkının değil, kenti, kentimize gezmek amaçlı gelen ziyaretçiler için de kıymetli olan nefes aldığımız sosyal alanımız sahil yolu üzerinde bakanlıkça yapılması istenilen ibadet yeri cami de duyarsız, camiye de duyarsız kal- kalamayacağımız bir konudur. Bakanlığın ısrarla yapmak istediği kısım dolgu alanıyla kazanılmış ve son on beş yirmi yıldır Ereğli'nin simgesi haline gelmiş sahil yürüyüş yolunun bütünlüğü şehir silüetini tamamen bozacaktır. Hali hazırda sorun yaşanılan trafik iyice yoğunlaşacak olup yapılması istenilen binanın denizden gelecek olan dalga etkisinden korunması muhakkak planlanması gereken birden fazla sayıdaki dalga kıranların aralarında yoğun bir deniz kirliliği yaşanacaktır. Hem yaya yürüyüş yolundaki mevcut durumdaki sirkülasyon devamlılığı, silüetin bakir, bakirliği, trafik sorununun daha da artmaması hem de çevre kirliliği oluşmaması için bu alana bir cami ya da başka bir yapının yapılması uygun değildir. Yeni dolgu alanlarının yapılarak yapılaşma yapılması da uygun değildir. Bir dolgu yapılacaksa ancak sahil yolu için trafik sorununun çözülmesini için düşünülmektedir. Düşünülmelidir. Kentimizdeki gittikçe artan trafik yoğunluğu ve park sıkıntısı yüzünden ciddi problemler yaşanmakta olup, çözümü için de kalıcı bir nebze olsun hafifletmek için planlama yapılması konusunda çalışılmalıdır. Kaymakamlık ve Emniyet Müdürlüğü'nün yapılacağı alanın yanındaki askeri lojman alanlarının olduğu bölge, bakanlık tarafından yapılması planlanan cami için uygun bölge olup, yüksekliği de arazi eğiminden dolayı silüete zarar vermeyecektir. Eski terminal alanı üzerinde yapılması planlanan belediye hizmet binası ile bu alan komple sosyal kamu alanı, ha, kamu alanı haline getirilebilir. Bu dört yeni yapılacak bina alanlarının bulunduğu arsaların, e, arsaların bir kabul edilerek en az iki bodrum kat ile otopark çözümü düşünülerek planlanması ile park sorunu ortadan kaldırılabilir. Eski terminal alanı ile Emniyet Müdürlüğü arasındaki yol da iki taraftan trafiğe kapatılarak komple yaya olarak düşünülebilir.
Yapılması planlanan belediye hizmet binası projesinde de değişikliğe gidilerek az, daha az maliyetli, daha küçük ancak Kaymakamlık ve Emniyet Müdürlüğü binası ile aynı yükseklikte bir bina yapılarak kent meydanı olarak bir alan haline getirilmesi uygun olacağı kanaatindeyiz. İşaret ettiğimiz olan cami, belediye, kaymakamlık ve emniyet müdürlüğü ile bir kompleks olarak gerek konumu, gerekse erişim kolaylığı ve kamuya hizmet için uygun, hızlı, hızlıca şekil verilebilecek, hayata geçirilebilecek bir proje alanıdır.